Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 14.000 kupa olacağız. Şunu da bir açayım, belki bir şey çıkar. Şimdi 14.000 kupa olalım artık. 20 kupa kaldı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 67 abone olduk. Teşekkürler. Yeni video yükledim Crow çıktı diye. Bir saat falan geçiyor. Eğer oruçluysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Oruçluyum ben falan diye. Ben oruçluyum. Siz de yazarsanız güzel olur. Neden 20 kupa bıraktım diye sorarsanız, yani şey olursa diye, kupa falan düşmeyeyim diye, uzamasın video diye 10 dakika falan yapıyorum genelde zaten. 500-600 megabayt oluyor. Çok yer kaplıyor. Neyse. Bir seviyede arkadaşlar şunu da yazın. Bir seviyede 500 kupa yapayım mı Crow'u? Bayağı zor bir şey ama neden olmasın yani. Ultim de oldu. Şimdi sıkıntı oldu. Kaç kaç kaç. Sucuklu köfte ne? Oğlum sucuklu köfte. Al, ben bundan bahsediyordum abi. Artıyı kaldık. 18 kupa kaldı. Böyle Jean gibi değil de daha iyi bir karakter gelse daha güzel olur. Bu arada Ankara'ya iftar. Ben Ankara'da oturuyorum. 3-5 saat var galiba. Bir dakika. 4 saat var. Tam 4 saat. İsterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Oyundaki ismim Talha eğik çizgi oyunda. Abi ölmem ölmem. Son anda aldım. Burada biri var mı? Kardeşim bas git. Kaç. Tek atar bana. Kaçta kaç. Dynamike mıydı lan bizimki? Oğlum buraya Dynamike'la girilir de zor oynanır. Yani oynanır oynanmasına da yanına da güçlü bir karakter olursa daha iyi olur. Yani cana yüksek olan. Öldüğün zaman çünkü aynı, ben bundan bahsediyordum çünkü. Bak ben bundan bahsediyordum abi. Yani kaç kupa eksi 2. Lan Dynamite'la mı girilir lan buraya? Allah Allah.
Bu benim ana hesabım. 14.000 kupa yaptım ana hesabımı. Yapacağım. Daha doğrusu bu videoda olacak. İnşallah sesim iyi geliyordur. Yani az önce yükledim programı. Bu video programını. O yüzden şey yapmıyorum ben. Yani böyle hiç uğraşmayacağım. Direkt öyle videoyu çekeceğim falan, yükleyeceğim. Yani ayarlayabilirim de ayarlamıyorum. Kimler oruç tutuyor dediğim gibi yorumlara yazın abi. Ben tutuyorum. Siz tutuyorsanız yorumlara yazın. Yazmayı unutmayın. Lan. Nasıl lan? Oraya ateş etmedim mi ben? Artı kupa aldık. 3 kupa. Şu anda 17 kupa kaldı hadi. 17 kupa sonra 14.000 olacağım. Bu iki karakter işimi bayağı kolaylaştırdı. Crow ve şey. Eğer izlemediyseniz nasıl çıkarttığımı onu da izleyin abi. Birkaç saat oluyor yükleyeli. Ben madem kupa kasıyorum dedim abi. O zaman videosunu da çekeyim dedim. Ve buradayız abi. Hadi bir kere daha. Tamam. Gittim. Güzel. Bu 4 kutuyu da alırsam maç bende abi. Tamam. 3, 5, 7 yük. Alma bakayım, yapma. Of. 5 yük oldum. Hadi. Kutuyu 2 saatte kırıyor ya bir seviye olduğu için. Bir de 5 yük. Cidden. Ulti olmam. Ha, bekle. Lan oğlum ya, meteor düşe düşe oraya mı düştü? Timolak gel. Tim olak tim. Tim. Timi gösteririm ben sana. Canın da olsun. Neyse, dolar ultim zaten. <laughs> Sattım. Şu ikisi kapışırken tam ortaya atlayacağım. Kapışırlarsa tabii. Oo, tamam, onu kolay alırım ben. Bir cin zorlar beni. Onu da üstüne atlarsam bitti. O hem de beni çekti. Ama canımı da azalttı ya bayağı. Hop, burada mısın değilsin. Buradasın o zaman. Kanka sen gelene kadar benim ultim dolar, anladın mı? Hop. Böyle de kaçar. Rım.
Easy. 12 kupa, 8 kupa kaldı abi. Yani bir ikinci olsam yetiyor. Bakalım, değil mi? Aynen. Bir iki yok, 7 kupa. Bir birinci olmuştum aynen. Max. Max varmış. Şunu da alalım hemen. Hop. Güzel. Hatta şu kutuyu da alayım. İki kutuyu. Şu iki kutuyu aldığım zaman rahat bir ikincilik, üçüncülük gelir. İkincilik, üçüncülük. Şey de bir geliyor. Hadi hızlı. Pem gelecek. Bir seviyede 500 kupa yapayım mı? Onu yazmayı unutmayın. Arkadaşlar. Tamam abi, geldim. Ne haber? Of, öldüm. Öldün herhalde. Çık. Şu anda artı 2 alıyoruz. Bizi kurtarmaz. Pek fazla da şey yapamıyorum. Bağıramıyorum. İnşallah iyi ses geliyordur. Şunu da öldü. Tamam. Tamam tamam. Bizde her türlü bizde. Bir dakika. Canını toparla. Neyse. Hadi. Abi ya. Üçüncü oldum. Artı 6. Artı 1 mi? Bir kupa mı yani? Oğlum şaka gibi. 13.999'da kaldı lan. Neyse. Video uzuyor da. 10 dakikayı geçiyor. İnşallah abone olursunuz abi. Çünkü 67 aboneyim. 67 abone yaptınız. Teşekkürler. 4 kupa. 4 kupa için 4. olsam yeter. Garanti almak için 3. olayım. Yeter. Mr. P. Mr. P'ye sakın abi. Bir seviyede Crow 2 atışta alıyor abi. 800 800 vurursa. 700 700 de vursa alıyor. 700 700 bir aynı alıyor. Teşekkürler. <laughs> Çaldım.
Yar. Yar demiş arkadaş. Abi ya. Alırdım da ben onu. Abi. Kaç oldu? Eksi 6 oldu değil mi? Eksi 4. 4 aynen 6. En iyisi pusayım abi. <laughs> Hep ölüp duruyorum ya. Son. O bul. Güzel ulti kasmalık bir şey. Yakınıma girmediği sürece ulti kasmak için El Primo falan. Sonra Jackie. 2 artı 2 96 nasıl oluyor kanka? Anlatsana bir. Abi ultiye bastım. Vallahi bastım. Nasıl lan ultiyi bastım oğlum. Tam 9 kupa. Ben böyle bir şey win'e yakın dur açacağım. Evet abi geri geldim. Bayağı bir uzun uğraş sonucunda. Bir kişi daha ölürse yapmış olacağım. Hadi lütfen. Fazla uğraşma, daha fazla. Uğraştırma. Hadi son bir kişi. Ölsün, ben de öleceğim. Belki win de alabilirim, <laughs> bilmiyorum. Garantilediğim için ölüme kafa atabilirim. Tamam tamam. Hop. Güzel. Artık garantiledik abi. Tam emin olmak için ikinci olacağım. Bunu da nasıl yapacağım? El Primo'yu öldürerek. Garanti oldu. Şey de atladım. Deneyim. Ve 14.000. Hadi 6 yaz. Lütfen. Bakmıyorum. Of. O kadar uğraşmıştım.